Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Zeytin Perisi Zizi adlı bir kitap okuyacağız. Bu kitabı yazan ve resimleyen Hale Gökalp Sezer'miş. Şöyle göstereyim kitabımızı. Bu kitabı internetten alabilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Bir varmış, bir yok. Yeşilliğin denizde buluştuğu, güneşin sımsıcak parladığı bir masal diyarı varmış. Bereketi dillere destan olan bu topraklarda zeytinin de en güzeli yetişirmiş. Bunun sırrı ise kulaktan kulağa aktarılan efsanede gizliymiş. Meğerse zeytin ağaçlarını koruyan, gözeten, dertlerine çare olan zeytin perileri varmış. Masal bu ya, belki de yokmuş. Ama olsa iyi olurmuş. Çünkü burada yaşayan insanlar zamanla zeytinin kıymetini bilmez olmuşlar. Ağaçları kesip kocaman binalar yapmanın onlar için hiç sakıncası yokmuş. Havadan mı sudan mı bilinmez. İnsanların kalbine kötülük dolmuş. Bilge dedeler, masalcı nineler. Ne söylese boş. Herkes istediği gibi davranır olmuş. Binlerce yıldır kara tavuk kuşları bakmış zeytinlere. İyi insanlar binlerce yıldır kara tavuk kuşları bakmış zeytinlere. İyi insanlar aşılamış sonsuza dek yaşasın diye. Ama bugün yüreği kırgın zeytinler azalıyor gitgide. Bizim hikayemiz daha eskilerde, evvel zaman içinde, güzel mi güzel, akıllı mı akıllı, sevgisi bol zeytin perisi Zizi'nin hikayesi. Zizi perilerin en neşelisi, en bilgesi, yörenin en yaşlı ağacının en lezzetli zeytininin çekirdeğinden doğmuş bu peri.
Bu diyarda zeytin ağaçlarını gençleştirmek için aşı macunu karılırken çocuklar ağacın etrafında el ele tutuşur, en sevilen Peri Zizi'nin şarkısını söylermiş. Gel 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 Peri Zizi koru zeytinlerimizi. Çırp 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 kanadını. Sihir sarsın her yanı. Gez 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 dalları. Öğret herkese barışı. Kar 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 macunu. Olsun her derde deva. Sür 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 ağaca. Haydi başlasın şifa. Sar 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 genç dalları. Uzanalım sonsuza. Gel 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 Peri Zizi. Sarsın sevgin bizleri. Zizi çocukların söylediği bu neşeli şarkıdan çok mutlu olmuş. Arkadaşlarıyla beraber yaşlı dalları budanıp aşılanan ağaca şefkat gösterirlermiş. Hayat böyle sürüp giderken yine mucizevi bir günün özel saatlerinde Zizi zeytinliğin en nazlı kara tavuk kuşuna rastlamış. Dertten tüyleri solmuş. Anne kuşun gözleri de yaşlıymış. Zizi'yi görmek ona iyi gelmiş. Zizi, Zizi, iyi ki gördüm seni. Ne oldu sana? Lütfen ağlama. Yazık gözyaşlarına. Her derdin vardır, vardır çaresi mutlaka. Küçük yavrum dinlemiyor beni, sevmiyor zeytini. Yemem de yemem diyor. Eyvah eyvah, kara tavuk kuşu hiç zeytin yemez olur mu? Ne olur Zizi, uzat yardım elini. Konuş onunla, belki olur. Olur etkisi. Nerede bizim küçük yaramaz şimdi? Üzüm bağlarının üzerinde uçuyor. Üzümleri, böğürtlenleri afiyetle yiyor.
Şimdi uçuyorum yanına. Sen sakın meraklanma. Zizi uçmuş uçmuş. Zeytinin dışına pek çıkmadığı için yorulmuş. Güneş tepede tüm kuvvetiyle altın gibi ışıldıyormuş. Gözleri kamaşmış periciğin. Çok hoşuna gitmiş, bir iki takla atmış havada. Çok hoşuna gitmiş, bir iki takla atmış havada. Selamlaşmış bir çalışkan balarısıyla yanından geçen kelebeklerin neşeli kahkahalarına karşılık vermiş. Gülmüş de gülmüş. Az gitmiş, uz gitmiş. Sonunda varmış üzüm bağlarına. Hık hık. Şöyle göstereyim. Aramış taramış. Bir de bakmış bizim küçük yaramaz böğürtlen çalılarının arasında karnı olmuş davul gibi. Yüzü gözü meyve lekesi. Öyle çok yemiş ki tutmuş bir hıçkırık, hık hık. Zizi konmuş yanına demiş. Merhaba Zizi Zizi. Ne yapıyorsun burada? Seni arıyordum küçüğüm. Annen de çok merakta. Şikayet mi etti beni sana? Şikayet mi? Asla, büyükler özgür ruhlu çocukları için kaygı duyarlar ara sıra. Ben çok çok keyifliyim burada. Karnımı doyurdum tıka basa. Dönecektim az sonra. Ben büyüdüm, kocaman oldum. Baksana. Uçabilirim buralara. Haklısın küçüğüm. Çok zaman geçti. Sen yumurtanın içindeyken başında beklediğim günlerin üstünden üzerine titredi tüm periler. Sen iyi bir kuş olasın diye fısıldandı tüm dilekler. Ama iyi bir kuşum ben. Çok cesurum, uzaklara uçuyorum. Kardeşlerim gibi değilim. Yeni yerler keşfediyorum. Böğürtlenler, üzümler, baldan tatlı meyveler. Kık kık. Çok cesursun, gurur duydum seninle. Ben buralara uçarken yoruldum epeyce. Ama sen öğrettin özgür olmayı bizlere. Ama sen öğrettin Bundan çok mutluyum. Neden meraklandın öyleyse? Annen bir şey söyledi. Zeytin hiç yemiyor dedi. Çok merak ettim nedenini. Sebep uzaklara gelmem değildi. Sevmiyorum zeytini. Bu neden bu kadar önemli? Küçüğüm, siz kara tavuk kuşları zeytin yiyebildiğiniz için çekirdeğini kursağınızda kırabildiğiniz için yetişiyor zeytin ağaçları doğada. Kimsenin yardımı olmadan dağda ovada. Siz böylesine değerlisiniz bu topraklarda. Çok mu kıymetli zeytinler? Hem de çok. Nedenmiş o? Böğürtlenler daha bir lezzetli. Sen hiç tadına baktın mı Zizi? Böğürtlenler çok güzel görünüyor. Rengi saçlarıma benziyor. Tadıyorum hemen. Zizi böğürtleni çekinerek tatmış, sonrasında iştahla yemeye başlamış. Çok güzelmiş gerçekten. Sevmekte haklısın sen. Ama zeytin de çok güzel. Peki sen hiç yedin mi zeytini? Küçük kara tavuk biraz utanmış sanki. Hayır Zizi, hiç tadına bakmadım. Zizi sevgiyle bakmış ve susmuş. Küçük kara tavuk devam etmiş. Anlamış her şeyi. Tatmadan karar vermem doğru olmadı sanki. Ön yargı bu değil mi? Oysa bilgilenmeden karar verilmez değil mi Zizi? Zizi gülmüş. Anlattığım masallar işe yaramış diye düşünmüş. Cevabın sorunda gizli. Herkesin bir öğrenme zamanı var. Seninki bugünmüş belli ki. Döndüğümüzde sana anlatacağım öyle çok şey var ki. Nasıl faydalıdır zeytin. Hele çocuklar ne çok yemeli. Sen de denesen yemeden duramazsın inan ki. Hemen gitmeliyim Zizi. Biraz daha, biraz daha gezmeli.
Çok haklısın. Biraz daha eğlenmeli. Çevreyi keşfetmeli. Bir masal anlatsana Zizi. Ama zeytinle ilgili. Zeytin perisi Zizi ve küçük kara tavuk uçmuşlar, uçmuşlar. Oraya buraya konuşmuşlar. Bir sürü böğürtlen yemişler, su içip şişmişler. Sıcakta pişmişler, anın tadını çıkarıp bol bol gülmüşler. Sonunda bir yaprağın bölgesinde başlamışlar söyleşmeye. Hani masal anlatacaktın Zizi?
Neden?
Hani masal anlatacaktın Zizi? Zizi derin bir nefes almış. Başlamış anlatmaya. Bilinmeyen bir zamanda bir ağaç çıkmış ortaya. Ağacı keşfetmiş birileri. Önce kara tavuk kuşları, sonra insanlar sevmiş meyvelerini. Ağacın bereketi sarmış memleketi. Yağ olmuş şifa, çekirdeği bile ateş olmuş ocağa. Bu sayede hiç kirlenmemiş hava. Temizlenmiş her yer sabunuyla. Diye devam ederken küçük kara tavuk sözünü kesmiş. Zizi'nin heyecanla. Masal mı bu? Masal mı bu? Bilmece mi? Nedir bu ağacın ismi? Zeytin, zeytin ağacı demiş Zizi. Zeytinin ne uzunmuş hikayesi. Çok yordum seni Zizi. Haydi atla sırtıma uçalım. Zeytinliğe varalım. Ben de zeytini tadayım.
Bu şiir mi?
Çok sevindim. Kendin istiyor olman önemli. Bundan sonra yesen de yemesen de tadarak karar vermen bu işin doğru şekli demiş Zizi. Evvel zaman içinde ikisi de çok mutlu dönmüşler vadideki zeytinliğe. Keşke şimdi de bunları insanların kulağına fısıldayan periler olsa. Bunları yazan bir peri değil ama senin kulağına küpe olur. Nasıl olsa. Daldan 3 zeytin düştü. Biri anlatının Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de Peri Zizi'nin başına. Haydi şimdi bul bir zeytin ağacı, sarıl gövdesine sevgiyle. Şöyle şarkını gönlünce herkesin sevgiye ihtiyacı var bu evrende. Ağaç deyip geçme. Zeytin ağacı kadar uzun ömürlü, zeytin tanesi kadar bereketli, zeytin yağı kadar sağlıklı, çiçeği gibi mis gibi kokan, dalı gibi barışın simgesi olsun hayatın. Öyleydi kitabımız. Kitabın arasında biraz kardeşim geldi. Konuştu. İsmi Efe. Merhaba de Efe bakalım. Merhaba de.
Merhaba.
O çok keyfi yerinde değil. Kitabımızı beğendiyseniz like atın ve abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Bu kitabı internetlerden alabilirsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz.